Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Fütuhu'l-Gayb'tan 17. sohbet. Mürşit vesilesiyle Allah'a vasıl olmanın keyfiyeti. Yukarıda izah ettiğimiz hakikatlere sarıldıysan Allah'a vasıl olmuş, onun tevfiki ve takribiyle ona yaklaşmış oldun. Allah Azze ve Celle Hazretlerine vasıl olman demek, mahlukattan, hevadan, irade ve temenniden sıyrılman, kendi nefsin üzerinde bir tasarrufun olmaması ve mahlukatın da sana bir dahlinin olmaması demektir. Bu da Allah'ın hikmeti, emri ve fiiliyle olur. İşte bu hal, vuslat diye isimlendirilen bir fena halidir. Allah'a vuslat, akılla ve sınırla ihata edilebilir olan mahlukatına vuslat gibi değildir. Onun benzeri gibisi yoktur. O hakkı ile işiten, kemaliyle görendir. Halık olan mahlukatına benzemekten de, kendi sanatının tezahürleriyle kıyas edilmekten de münezzehtir. Allah'a vuslat keyfiyeti, Allah'ın talimi ile vuslat ehline maruftur. Her biri benzersiz bir vuslat halindedir. O vuslat haline başka hiç kimse ortak olamaz. Allah Azze ve Celle Hazretlerinin Resulleri, nebileri ve velileriyle ortak birer sırrı vardır ki, kendinden başka kimse o sırra muttali olamaz. Öyle ki müridin bir sırrı olur da ona şeyhi muttali olamaz. Yine şeyhin bir sırrı olur da o şeyhin manevi halinin kapısının eşiğine yaklaşmış olan müridi ona muttali olamaz. Mürid şeyhinin mertebesine ulaştığında ondan ayrılır ve ilişkisini keser. Hak Teâlâ onu deruhte eder. Bir nevi onu cümle mahlukatın sütünden keser. Şeyh bir süt anne ya da ebe misalidir bu takdirde. 2 yılın ötesinde de emzirme olmaz. Heva ve irade zeval bulduktan sonra mahlukat da yoktur. Şeyhe ancak heva ve irade vücut bulduğu müddetçe bu ikisini ortadan kaldırması için ihtiyaç duyulur. Bunların zevalinden sonra ise şeyhe ihtiyaç yoktur. Çünkü artık ortada ne bir bulanıklık ne de bir noksan kalmıştır. İzah ettiğimiz şekilde Hak Azze ve Celle Hazretlerine vasıl olduğunda onun gayrısında ne var ise onlardan emin ol artık. Ne fayda ne zarar hususunda, ne ihsan olunma ya da men olunma durumunda, ne havf ne de reca halinde kesinlikle Allah'tan başkasına vücut affetme. O Allah'tır, takva ve mağfirete layık olan. Hep onun takdirine nazır, emrine gözler ol. İtaatini meşguliyetin kıl, dünya ve ahirette ne kadar halk ettiği varsa onlardan da hicret et.
Kalbini mahlukata ait hiçbir şeyle meşgul etme. Cümle mahlukatı şu misaldeki kişi gibi telakki et. Bir adam varmış, hükümranlığı güçlü, icraatı kuvvetli, hamleleri ve nüfuzu korku saçan bir sultan onu derdest etmiş, ellerini kollarını bağlatmış. Boynu ile ayaklarını bukalamış, ağaca asmışlar adamı. Ağaç öyle bir nehrin kenarındaymış ki sularının dalgaları sanki birer dev, nehrin kendisi geniş mi geniş, derin mi derin. Suları delicesine akıyor. Sonra sultan tahtına oturmuş. Kıymetli, yüce, erişilmesi ise neredeyse imkansız tahtına. Yanı başında oklar, mızraklar, elbiseler ki bunları almaya o sultandan başkasının gücü, kuvveti yetmez. İşte bu sultan bahsedilen oklardan, mızraklardan alıp ağaçta asılı olan adama atıyor. Şimdi burada duralım ve düşünelim. Hiç bu manzarayı gören birinin sultandan gözünü bir an için dahi olsa başka yere çevirmesi, sultana dair korku ve ümit duygularını nazar itibara almaması, ağaçtaki adama bakıp ondan korkup ondan umması hoş karşılanır mı? Böyle yapan bir adama da akıl ne der? Akılsız, hissiz bir mecnun, insan değil hayvan der. Bize basiret bahşedildikten sonra körlükten, vuslat nasip olduktan sonra firkatten, menzile yaklaşmışken geri döndürülmekten, hidayetten sonra delaletten, imandan sonra küfürden Allah'a sığınırız. Yalnız Allah'a. Dünya dediğin yukarıda da bahsettiğimiz akıntısı, dalgası bol, geniş bir nehir misali. Suyu her gün arttıkça artıyor. Su burada neyi mi temsil etmekte? Ademoğlunun dünyadaki şehvetini ve peşinden koştuğu lezzetleri ve o dünyadan kopup gelen bela ve mihnetleri temsil etmekte. Peki oklar ve çeşit çeşit silahlar neyi temsil ediyor? Kaderin kendilerine taşıyıp durduğu belaları. Dünyada Ademoğlunun kısmetine düşen paye nedir? Bazen bela, bazen menfaat, mihnet ve afet. İnsanın lezzet ve nimet namına elde etmiş olduğu da afete benzer bu dünyada. Her akıllı kimse de bilir ki hayat ve rahatlığın hakikati mümine de sadece ama sadece ahirette zahir. Bu da müminlere has bir durum zaten. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmuşlardır. Ahiret hayatından başka hayat yoktur. Rabbine kavuşma anından gayri rahat yoktur mümine. Dünya mümine zindanı, kafirin cennetidir. Muttaki gemlidir. Bu apaçık hadisi şeriflerden sonra dünya hayatının boşluğu nasıl iddia edilebilir? Rahatlık namına ne var ise Allah'a teveccüh edip onun emrine muvafakatta ve Mevla'nın huzuruna ram olmaktadır. İşte böyle olursa kul dünya haricinde kalabilir. Bir de bakmış ki yol göstericisi şefkat olmuş, rahmet olmuş, lütuf olmuş, sadaka olmuş. En güzelini bilendir Allah. Allah.